İdeal Gençliğin sunduğu Hasbel Keder başlıyor.
Selamünaleyküm kıymetli gönüldaşlarımız. Bugün yeni bir yepyeni yeniden Hasbel Keder programıyla da sizlerleyiz efendim. Yanımda Taha var. Taha ile bugün çok güzel bir konu üzerine konuşacağız. TeknoFest üzerine konuşacağız. Hasbihal edeceğiz. Taha hoş geldin.
Hoş gördüm. Çok sağ ol Miraç. Ee, iyi valla.
Nasılsın, iyisin?
Tekrardan şey olduk, <laughs> konuk olduk. Nasıl oldu ben de anlamadım.
İyi, güzel oldu, mutlu olduk.
Öyle yaklaşan bir şey var, festival var. Bilmiyorum haberim var mı?
Yeni bir festival daha var.
TeknoFest var on yedi Eylül'de.
Detayları alacağız.
Ee, aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Güzel.
Neyse.
Daha öncesinde Kadir'le birlikte çektiniz. Birinci videoda Kadir'leydiniz.
Evet, evet. Kadir'le birlikteydik.
Bu videoda benimlesin. Böyle değiştiriyoruz arkadaşlar. Ara ara böyle şey olsun.
Ee, renk renk katalım.
E, renkli var, renkli olsun aynen. Renkli olsun diye.
Eyvallah.
Abi TeknoFest ülkemizde sekiz senedir var biliyorsun.
Evet.
Zaten gönüllüsüsün bu işin. Bu işle ilgileniyorsun.
Evet.
Bu alanda çalışmaların da var. Ee, Şimdi bu Teknofest'i bilmeyenler var, işte Teknofest'i duyuyorlar ama tam içeriğinde ne olduğunu bilenler var. Teknofest'in bir yarışma kısmı var, oraya başvuruyorlar, oraya katılanlar var vesaire. Bir de bununla birlikte sadece Teknofest'in ziyaretçileri var. Yani belirli şehirlerde oluyor ve o şehirlere gidenler var, görenler var.
Tabii.
Abi TeknoFest nedir? Ya bu programlarda neler yapıyor? Katılımcılar ne yapıyor? Yarışmacılar ne yapıyor? Bunun üzerine bir genel bir bilgi alalım istiyorum senden.
Abi TeknoFest, e, şimdi ben çok mu duygusal bağlayacağım bilmiyorum ama <laughs> TeknoFest benim için bir çocuk. Yani nasıl bir çocuk biliyor musun? TeknoFest bir doğuş aslında. Yani bir parıltı mı denir, bir kıvılcım mı denir, öyle bir şey benim gözümde. TeknoFest e, bir adamın kendi hikayelerinden ders çıkartarak bu ülkenin gençlerine olanak sağlamak amacıyla yaktığı bir kıvılcım ateşidir TeknoFest.
Hmm.
TeknoFest bizim gençlerimizin hayallerini hayata geçirmesi, teknolojiyle daha fazla haşır neşir olabilmesi ve bu ülkenin sadece sanayisi değil, insani anlamda ihtiyaç olan her şeyi ortaya koymak için çalışmalar yürütebileceği bir saha, bir çalışma ortamı.
Hı hı.
Yani bir çocuğun e, bebeklikken emeklemesi, emeklerken yürümeye başlaması, yürürken düşüp kalkmalar, daha sonrasında koşmaya başlaması gibi bir şey TeknoFest. E, koskoca burs sekiz sene aslında bizim gençlerimizin emekleme, e, koş, yürüme, sonrasında koşma süreci aslında TeknoFest. Yani TeknoFest, ya TeknoFest deyince bir sürü şey aklıma geliyor öyle.
<laughs> Hayır, TeknoFest deyince evet.
Hangisini söyleyeceğimi e, şaşırıyorum.
Katılım mevzusu hocam. Yarışmacı, katılımcı.
Tabii şöyle, TeknoFest sekiz senedir aslında ilk senelerde çıktığında şöyleydi. E, Yeni yeni e, savunma sanayini Gençlerin fikirleriyle bir şeyler üretebilmek amaçlı çıktı TeknoFest.
Hı hı.
Ee, ilk senelerden beri o amaç sürdürüyordu. Daha sonrasında artık e, bu işi daha büyük ve geniş kapsamlı bir hale getirdiler. Yani gerek bizim halkımızın olan ilgisi ve talebinden ötürü, gerek bizim gençlerimizin fikirlerinin çok çeşitli olmasından ötürü yavaş yavaş böyle büyüye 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 şu anda daha e, kapsamlı çalışmalarla, e, yarışmalarla hayata geçiriyor.
Evet.
Mesela kuantum teknolojileri gibi.
Hmm.
Biz kuantum teknolojilerinde çok gerideyiz ama ben bu seneki yapılan kuantum e, teknolojileri yarışmasıyla birlikte en azından Türkiye'nin bu adımda daha fazla öne çıkacağını ve ileri atılacağını düşünüyorum.
Hmm. Abi kuantum meselesi gerçekten böyle hafiften dinlediğim bir şey.
Çok kapsamlı bir şey ya.
Acayip e, kapsamlı, dehşet bir şey ya, öyle bir şey yani.
Evet evet. Biz daha yeni, yanlış hatırlamıyorsam dört e, bir şey diyorlar onu, birimini bilmiyorum da dört kadar bir şeyiz. Çin, Japonya'da beş yüzünü mü ne şey yapıyorlar? Öyle bir hızdalar.
Subhanallah.
Yani sen düşün gerisini.
<laughs>
Bizim aramızdaki farka bakar mısın?
Abi bayağı bir fark var. Tabii bizim ülkemizde de Selçuk Bayraktar gibi adamlar daha yeni yeni çıkmaya başladı.
Tabii, tabii.
iki binden sonra birazcık daha böyle atılımlar yapmaya başladık. İHA, SİHA, işte Kızıl Elma.
Ya iki binden sonra demeyelim. Birazcık daha yakın bir tarihten sonra diyelim biz buna. Ee, iki bin on beş civarları falan.
iki bin sekiz yani bu TeknoFest sürecine dökülmesi de öyle oldu ama Selçuk Bayraktar'ın çalışmaları yine aynı şekilde İHA, SİHA çalışmaları iki binlere dayanıyor diye biliyorum.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. Çok eskiye dayanıyor.
Yine babası beyefendinin de aynı şekilde bunlara bir çalışması, yatırımı, maddi ve manevi her şeyini vererek Suriye sınırında yani belirli bir şey var.
Doğru.
Selçuk Bayraktar herkes tarafından çokça da sevilen, çokça da bir beğenilen, gerçekten e, örnek yani bu gençliğin mihmandarı olacak bir adam diye düşünüyorum kendisi hakkında.
Evet, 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 evet. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
E, harika bir adam ya.
<laughs> Vallahi bayılıyoruz, siz de seviyoruz ha.
<laughs> Yani övsek bitiremeyiz yani. Şeyi Selçuk Bayraktar'ı bitiremeyiz yani. Teknofest'i de son sekiz senedir gençleri de mühendislik alanında, yani ben şöyle tanımlıyorum Selçuk Bayraktar, harikalar yaratan bir adam mühendislik alanında, yani harikalar oluşturan bir adam.
Tabii. Öyle abi, cidden öyle yani.
Ve bunu Teknofest'le birlikte gençleri de son sekiz senedir işin içerisine çekmeye çalışıyor.
Tabii.
Onları da artık zaten bir ülkenin geleceği olan gençlerdir. Öyle de olunca Teknofest'te gençlerin değer vermesi lazım. Gençlerin katılıyor olması lazım ve Teknofest'te de böyle bir teşvik edici bir şeyi var.
Tabii ya, birinin el uzatması lazım her şeyden önce yani.
Yapısı var. Evet.
Bu el oradan geliyor.
Ve evet hocam. <laughs> Ve hocam yani bu Teknofest bizim gençlerimizin de çokça bir şey yaptı. İyi, iyi, nasıl desem o kelimeyi bulamadım.
<laughs> İlgi
<laughs> Çokça şey yapabildi. Abi bunu tamamlayamadım ya.
çokça rağbet gösterdi.
Rağbet, evet evet rağbet aynen. Çokça rağbet gösterdi, ilgisini çekti, iştiyak duydu dediğimiz, <laughs> diyebileceğimiz bir yer olmaya başladı. Abi bu Teknofest bu gençlere ne yapıyor ya?
Abi e, evet.
Nereye götürüyor bizi?
<laughs> Nereye, nereye gidiyoruz biz böyle?
Nereye götürecek yani?
Bak sana çok güzel bir şey anlatayım. T C G Anadolu'yu yaptılar biliyorsun.
Evet.
Yerli bizim ilk İHA SİHA ve uçak gemimiz. Bu uçak gemisinin tasarımı ortaokulda bir çocuğun çiziminden çıktı desem ne dersin?
Ciddi misin derim ya.
<laughs> Ya.
<laughs> Vallahi ben bunu şu an öğreniyorum.
Evet ve bu Deney Atölyesi'nden çıktı.
Hadi canım ya.
Ya Deney Atölyesi T üç Vakfı'nın, yani Selçuk Bayraktar'ın e, başkanlığını, mütevelli heyetliğini yürüttüğü vakfın bir e, uzvu. Ortaokuldan itibaren çocuklara Python ve C plus plus olmak üzere yazılım dersleri, Arduino kartlar üzerinde çalışma ve Deneyap kart olan, yerli ve milli e, kartımız olan bu kartlar üzerinde çalışma e, imkanı sunuyor.
Hmm.
Yani o Deneyap Atölyesi'ne girdiğinde üç D yazıcılarından bilgisayarlarına, kartlarından birçok diyot e, panel, işte ihtiyaca kadar her şeyi karşılıyor ve orada diyor ki çocuklar diyor hayal edin ve ortaya koyun. Hayal edin ve yapın diyor. Alın imkan, <laughs> bir sürü destek, bir sürü malzeme ve bu malzemelerle bir şeyler hayata geçirin diyor. Dediğim gibi o ortaokul çocuğunun tasarımı ve düşüncesiyle o gemi hayata geçiyor.
Şu an kaç yaşında hocam o? Tanınan, bilinen birisi mi?
Yok, öyle isim falan çok şey değil.
Ortaya çıkartmıyorlar.
Tabii yani şöyle bir durum var.
Hmm.
O tabii çocuğa zarar verecek bir durum yok burada ama hani çocuk onu tasarlıyor, bu şekilde sunuyor öne. İleride de hatta şöyle bir şey planlıyorlar o çocuk için. O çocuk belki de ileride gemi mühendisi olacak ve yeni gemilere imza atacak.
İnşallah, inşallah.
Aynen.
Ülkemizin geleceği. Şu an ortaokul öğrencisi ama.
Yani tabii tabii.
Ya da kaçtı o zaman T C G Anadolu geçtiğimiz sene.
Geçtiğimiz sene işte suya indirildi diye hatırlıyorum. Evet, geçtiğimiz senelerde.
Hmm.
Yani iki sene falan oldu olmadı.
Şu an liseye falan gidiyordur belki yani, öyle bir şeydir.
Tabii. Ee, ya şey demek istediğim burada o çocuk üzerinden ziyade yani deney atölyelerin ve Teknofest'in aslında bize neler kattığını anlatmak istiyorum.
Evet, tabii hocam güzel bir örnek oldu.
Yani düşünsenize bir çocuğun çizimiyle koskocaman bir gemi inşa ediliyor. Ve bu e, Selçuk Bayraktar'ın sayesinde hayata geçiriliyor. Teknofest sayesinde hayata geçiriliyor. Yani şöyle düşün, e, bir çocuk gelsin uçağa dokunsun kampanyamız var bizim Teknofest'te alanın içerisinde.
Evet.
Ee, özellikle mesela e, şey çocuklar, anne babasını kaybetmiş çocuklar, zorda olan çocukları biz alıyoruz, getiriyoruz abi. Helikoptere bindiriyoruz, uçağa bindiriyoruz orada.
Hmm.
Gelip uçağın dibine kadar sokuyoruz. Yani çocuk F on altıya biniyor, oturuyor. Düşünsene kokpitine oturuyor.
Çok güzel bir şey.
Sonrasında çocuk ne yapıyor? O çocuğun aklında o bir fikir uyandırıyor. O çocuğa ilham oluyor belki de o. O çocuk gidiyor, düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Ben diyor bu uçağa bindim diyor. Evet. E ben bu uçağı yapan insanlar gibi neden olmayayım ki diyor. Yarın öbür gün o çocuklar çıkıyor T C G Anadolu'nun mimarı oluyor.
Evet, maşallah hocam. Ya benim de aklıma şey getirdin. Bir tane Mahmut Derviş diye bir şair var. Şey diyor, e, Yani şiir diyor uçak düşürmez ama uçağın içerisindeki pilotun fikirlerini değiştirebilir diyordu.
Tabii, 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 tabii.
Mesela oradan da bir aklıma geldi, böyle bir şey yapayım dedim.
Çok iyi yaptın abi.
Ee, sadece hani biz edebiyat alanında, bu şey alanında e, sözel olarak gerçekten hitabet, e, yani edebiyat alanında çok nitelikli, çok kaliteli şeyler yetiştirdik. Bunu böyle devam ettirdik. Artık ülkenin de mühendislik alanında çok atılım yapması gerekiyor. İşte geleceğin artık e, şeyi e, yönlendirecek olan, yani ülkenin geleceğini artık yönlendirecek şey mühendislik şu anda.
Tabii.
Yani mühendislik alanında çok fazla bir yatırımı var devletin, şu anda savunma sanayine büyük bir yatırımı var aynı şekilde. Ya gördüğümüz zaman imrendiğimiz ki bu şeylerde de işte solo Türklerin şeyleri de oluyor mesela, harika.
Tabii, tabii, tabii.
Gerçekten bu alanda çokça da fazla bir şey var.
Şu an rağbet var.
Ee, ülkemizin şeyi var, rağbeti de var.
<laughs>
Gençler gerçekten uçak mühendisliğine, uçaklara, bunlara e, fikirlerini, bu fikirlerini kağıda dökerek e, mücadele etmeye çalışan kişiler var.
Tabii.
Biz hocam bu gençliğe ne yaptı e, diyorduk en son, oradan kalmıştık.
Abi e, ben sana şöyle anlatayım aslında.
Nereye gidiyor bu TeknoFest kuşağı?
Ben önce bir geçmişe gidebilir miyim?
<laughs> Gidelim abi, evet.
Müsaaden varsa. Abi Nuri Demirağ diye bir adamımız vardı bizim.
Evet.
Hatırlarsın, belki duymuşsundur illaki. Uçak fabrikası kurmuştu bu adam zamanında.
Evet evet, doğru doğru.
Vecihi Hürkuş, Hürkuş gibi insanlarımız vardı bizim. Ancak bu insanlara hiç kimse imkan tanımadı. Yani bu insanların bir şeyler ortaya koymasını kimse imkan vermedi ve sağlamadı. Bu insanlar da gençti. Bu insanlar gençken düşündü, düşündüklerini hayata geçirmeye çalıştılar. Ancak olmadı maalesef ki. İşte biz şu an aslında e, Teknofest'in ne yaptığının e, yani bu şekilde farkına varabiliriz aslında. Yani biz şu anda e, gördüğün gibi gençlerin istedikleri şeyleri imkanlar dahilinde hayata geçirebileceğini görüyoruz. Bugün Savaşan İHA diye bir e, yarışmamız var TeknoFest bünyesinde.
Evet.
elli beş tane takım katılmış buna. Düşünsene, elli beş tane İHA yapılmış. Ve savaşan İHA şeklinde düşünülüyor bunların hepsi.
Maşallah.
Kimisi yangın söndürme işlevi görüyor. Kimisi işte hedefe odaklanıyor, giriyor, dalış yapıyor, geri kalkıyor. Roket yarışmamız var. Buraya yüz tane, yüze yakın takım katılmış. Yani yüze yakın roket yapmış, bizim gençlerimiz yapmış. Ya bir roket ya, düşünebiliyor musun sen?
Evet.
Yani geri geldim ona gerekli e, e, mühimmatı veyahut da şey yüklersen uzaya bile çıkabilecek kapasiteye sahibiz biz aslında.
Abi bu TeknoFest yarışma süreci e, değerlendirilmesi nasıl oluyor? Yani tam yarışmacılar katılıyor, projelerini sunuyorlar.
Tabii. Tabii, tabii.
Hatta o sürecin hepsini baştan da anlatabilirsin. Yani başvurusu nasıl oluyor? E, Hatta öyle anlat. Başvurusu nasıl oluyor? Gençler nasıl yapıyor? Ekip nasıl kuruluyor?
Tabii.
Şöyle böyle.
İyi olur. En azından
Hepsini anlatırsan en sonunda da hani bu değerlendirme nasıl oluyor? Yani bu kadar insan arasından birinci değerlendirme.
tabii.
Zaten o değerlendirmenin aşamaları var büyük ihtimalle. Birazdan anlatırsın. En sonki aşamada nasıl oluyor? Sen bize bunlardan biraz bahsedirsen arkadaşlar da şey yaparlar.
Çok iyi olur. Hatta e, bu benim de hoşuma gider. Neden hoşuma gider? Belki de bu videoyu izleyen içimizden bir genç e, yarın öbür gün bir bakmışsın fikrini hayata geçirmek için Teknofest'e başvurmayı düşünüyordur ama nasıl başvuracağını bilmiyordur.
İnşallah.
Onu öğrenmiş olur.
Evet, güzel olur.
E, Teknofest'in kendi web sitesi var. Kendi web sitesinden yayınlar yapılıyor her sene. Kasım ayında yapılıyor mesela. Kasım ayında başlıyor bu maraton.
Hı hı.
Ta Eylül, Ekim aylarına kadar devam ediyor. İşte bunun ara raporlaması oluyor. Baştan anlatayım ben o zaman. Ön başvuru yapıyorsun sen öncelikle.
Hı hı.
Ön başvuruda projenin hayata geçirilip geçirilemeyeceğine dair bir eleme yapılıyor. Yani nasıl diyeceksin? Mesela şöyle düşün. Yani ben atıyorum projeye yazıyorum, diyorum ki ben ışınlanmayı istiyorum, ışınlanmayı yapmak istiyorum. Ama nasıl yapılacağını bilmiyorum. Bunu ön değerlendirmede eliyorlar mesela.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Tamam istiyorsun da hani nasıl yapacaksın kardeşim, öyle hadi ince olacak bir iş değil ki bu hani, ya da istemekle olmuyor yani bu iş.
<laughs>
Birazcık emek vermek, araştırma yapmak lazım bu konuyla alakalı. Hani atıyorum bir mesela ben bir ayakkabı yapacak yapmam yapmak istiyorumdur.
Evet.
Ben o zaman ilk başta bir araştırırım. Bu ayakkabının tabanı neyle olmalı? Bu ayakkabının işte derisi nasıl olmalı falan gibisinden bir araştırma yapmam lazım. Ön eleme aşamasında bu araştırmayı yapıp yapmadığını, yani eğer katılımcı hevesli mi değil mi aslında biz bunu e, tespit ediyoruz veyahut da tartıyoruz diyeyim.
Evet.
E, eğer zaten hevesli ise belli ediyor. Hiçbir şey yazmamış oluyor e, ön değerlendirme aşamasına. Orada eğleniyor. Ama elenmeye projelerimiz de var tabii ki, işte güzel bir şekilde açıklamış her şeyi detaylı bir şekilde nasıl yapacağını. Yani kendinden emin olmasını istiyoruz biz yarışmacının veyahut da katılımcının.
Evet.
Ön değerlendirme aşamasını geçtikten sonra Ö D R raporu diye bir rapor var. Bu raporda ön değerlendirme raporu adı üstünde. Bu raporda baştan sona her şeyini yazıyor. Bu rapordan çok bir beklentisi yok Teknofest'in. Kendisini açıklasın, yapacağı projeyi açıklasın, nasıl yapacağını açıklasın yeterli bizim için. Bu aşamayı geçtikten sonra proje sunum raporu var. Proje sunum raporu on beş sayfalık bir slide şeklinde hazırlanıyor.
Hı hı.
Ee, işte projesinin mesela eğer bir makina ise bu makinenin çizimlerini istiyoruz. Ee, makine değilse yazılım üzerine ise bu yazılımın kodlarını veyahut da nasıl yapılacağını istiyoruz. Ee, proje sunum raporunu geçtikten sonra artık yarışmacımız bir finalist.
Hı.
Finalist olan yarışmacımız işte yüz kişi kadar bir finalistimiz oluyor mesela bizim. Yani öyle bir anda elenmiyor bu insanlar. Ama hani mecburen elemek zorundayız çünkü herkes sonuçta şey yapamaz. Hani iyi bir iyi ile kötünün ayrımının yapılması gerekiyor yani bu durumda.
Tabii ki.
Ee, sonuçta şey olmayacaksa veyahut da yapılamayacak bir şeyse boşuna emek sarf etmenin veyahut da ona maddi anlamda e, bir destek vermenin anlamı yok. Daha sonrasında proje sunum raporunu geçen finalistlerimize belli miktar yardım yapılıyor. Yani yardım demeyelim de e, destek sağlanıyor malzeme almaları için. Biz yani e, sıfırdan fikrinle birlikte gel, biz sana destek olalım ve bu fikri hayata geçir diyoruz aslında katılımcı ve yarışmacılarımıza. Buradan alınan maddi destekle katılımcımız e, eğer SİHA yapacaksa SİHA'sının malzemelerini temin ediyor. Eğer roket yapacaksa roketinin malzemelerini temin ediyor. Araç yapacaksa otonom araç veyahut da normal sürüşlü araç yapacaksa aracını temin ediyor. Mesela bu sene Hyperloop e, yarışması vardı.
Tamamıyla havasız bir ortam içerisinde ha- havada durabilen robotlar tasarladılar ve yaptılar.
Hmm.
Düşünebiliyor musunuz? Ve bunu yapanlar Türk gençleri. Yani e, ben burada şuna vurgu yapacağım.
Maşallah çok iyi.
Hani ne kadar bize Z kuşağı işte e, bunlardan bir şey olmaz falan deseler de bu gençler aslında bir şeyler yapıyor. Ve çok ciddi şeyler yapıyor.
Yapmak da istiyorlar herhalde.
Yapmak da istiyorlar tabii ki de. E, yapıyorlar da yani bu gençler. Finalist aşamasından beş kişiyi alıyoruz biz oradan. yüz kişi içerisinden beş kişi seçiliyor.
Hmm.
Ve bu beş kişi ana Teknofest olan İstanbul Teknofest'e gidiyorlar. Yoksa Teknofest bir şehirde yapılmıyor. Bu sene mesela Ankara'da yapıldı, Sakarya'da yapıldı, Kırşehir'de yapıldı. Birden fazla ilde yapılıyor. Bu illerde de işte Roket bir yerde, SİHA bir yerde, Hyperloop bir yerde. Bu sene mesela Mavi Vatan Teknofest vardı. Bizim gemilerimizin sergiye ve sunuma açıldı.
Evet.
Orada denizaltı yarışması vardı. Bizim gençlerimizin yaptıkları denizaltıları var. İnsansız çalışıyor bu denizaltıları. Yani tamamıyla casusluk e, yapabilecek kapasiteye sahip denizaltıları bunlar.
Şey dedin ya abi, gençler gerçekten yapmak istiyorlar ve yapıyorlar da.
Evet, evet.
Evet, gençler yapmak istiyorlar ama sadece bir destek lazım.
Tabii.
Ne gibi bir destek lazım? İşte bahsettiğin Deney Yap Atölyesi'nde T C Anadolu'yu çizen ortaokul çocuğu gibi mesela o Deney Yap'ın desteği.
Tabii.
Liseye geçtin işte Teknofest'in desteği. İşte üniversitede yine aynı şekilde Teknofest'in desteği veyahut da TÜBİTAK gibi vesaire bu tarz kurumlarımızın gençlere desteğiyle oluyor. Yani buraya bir alanda yatırım yapılması lazım. Burada iştiyak çok, yani gençlerden istek çok fazla.
Tabii, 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 tabii.
Ben şu an bu anlattıklarından bunu anlıyorum. Yani ortaokula kadar ben mesela bu kadar bilmiyordum.
Ya
Lise düzeyinde biliyordum bunu. Lise, üniversite falan.
liseye kadar alıyor zaten. Mesela deney atölyesinde besliyor onu.
Abi ortaokula kadar yani bu şey gençlerin gerçekten bir isteği var yani.
Ya bir kuluçka atölyesi deney yap atölyeleri.
Harika. Evet.
Yani küçüklükten ve bebeklikten dediğim gibi, baştan söylediğim gibi bebekken alıyor, emekletiyor, yürütüyor, koşuyor, sonra bırakıyor. Üniversiteye gidince çocuk zaten o alandan ilerliyor yani. Fikirlerini daha rahatlıkla hayata geçiriyor. Kendi çevresine network ağını kuruyor. Mesela festivale gidip de özgüvenini kıramayan bir çocuk ben tanımıyorum, bilmiyorum diyeyim sana yani.
Görmedim. <laughs> Güzel.
Çocuk ilkokulda da var. İlkokul yarışmamız da var mesela bizim. İlkokulda çocuk geliyor.
<laughs> İlkokulda var.
Tabii tabii ilkokulda.
<laughs> Çok iyi.
Ve emin ol ilkokulda çıkan fikir ve projeler e, ortaokul ve lise, hatta üniversiteye bin basar diyebilirim sana.
<laughs> Aa, çok iyi ya.
Çok yaratıcılar, çok büyük bir hayal gücüne sahipler. Çünkü hiç kimse onları törpülemiyor, hiç kimse onlara dur demiyor. Onlar ürettikçe üretmeye devam ediyor. Yani
Şey vardı. Bizim bir Gökhan Müftüoğlu var, Gri Koç. Yani birçok kişi tanır herhalde.
heh.
Ben de böyle hala takip ediyorum. Üniversiteye geçtikten sonra da <laughs> çok da bırakamadık. Sevdiğim bir adam.
Ya ciddi bir hukukçusun sen, hala nasıl bırakamadın o adamı ya?
<laughs> Abi bırakamadık vallahi. Çok da seviyorum. Takip ediyorum Instagram'dan kendisini. Şey paylaşmıştı. Bizim çocukluğumuzda diyordu. Bu hatta şey var, Y K S'de falan kendi e, şeyini, resimlerini cetvelle çizen çocuklar falan filan diye bir sorular falan da sormuştu. Hatırlıyor musun? Bu tarafa bir baskı, bu Teknofest'in, yani bu tarafa bir vurgu daha doğrusu var hani ve gençlerin gerçekten Teknofest'te bir ilgisi olduğunda vurgusu var.
Evet.
Bunu aynı şekilde Gökhan Hoca üzerinden de gördüm. Kendi oğlu Ve diyor ki kendi benim çocukluğumda yaptığım zaman diyor resmi diyor güneşi diyor çeyrek yapardık diyor şeyin köşesine. <laughs> Hani evler vardı bir tane, bir tane de çöp adam vardı diyor, bir tane de araba vardı diyor.
Öyleydi.
Klasikti diyor yani.
Evet, evet, evet.
Ben de bu resmi yaptığımı hatırlıyorum bu arada.
Ya ben de yapıyordum.
<laughs>
Hatta benim mesela şöyle bir, e, özür dilerim şu an konuyu belki çok dağıtıyorum ama e, böyle paralel bir e, çatı çizip öyle bir çiziyordum.
Yok hocam buyur.
<laughs> Arkadaşlarımdan önce çizmiş oluyordum böyle. O, o da bug'ı gibi bir şeydi bu işin.
Ya evet. O da şey dedi, benim oğlum dedi şu anda uçak çiziyor dedi kağıda.
Ha baksana ya.
Kağıda uçak çiziyor. Ben mesela ben uçak çiziyorum. Şeyden M harfinden martı yapardık dedi. Şimdi uçak çiziyor dedi yani. Gerçekten ilkokul şeyine dedin ya, onların bile yaratıcı düzeyi, böyle fikir üretici özgün yönlerini daha çok teşvik etmeye başladık. Yani bu alanın daha da yükselmesi lazım. Hatta bunun Teknofest'in eğitimle, Milli Eğitim Bakanlığı'yla da bence bir ortak bir şekilde eğitime de katılması gerektiğini düşünüyorum bunun.
Tabii.
Hani ben hukukçuyum. <laughs> Ondan dolayı bir belki mühendisliğe biraz uzağız ama biz de bunu gerçekten ilgiyle ve hayretle ve şaşkınlıkla takip ediyoruz. Ben sende de şeyi gördüm hocam. Bu bir sevda oluşmuş sende yani.
Ya öyle abi ya.
Gerçekten Teknofest bir Teknofest deyince şuram bir cız ediyor gibi.
Biz e... <laughs> ya bizim çocukluğumuz geçti Teknofest'te.
<laughs> Ben onu gördüm. Ee, çok harika hocam maşallah.
Yani iki bin on sekiz yılında Teknofest başladı.
Tebrik ediyorum seni.
iki bin on dokuzun ikinci çeyreğinde biz dahil olduk Teknofest'e. Bir anda böyle hiç e, bağımsız bir şekilde.
Maşallah çok iyi.
O yıllardan bu zamana kadar işte yarışma süreci olsun, gönüllülük süreci olsun o şekilde takıldık ve yani cidden e, bakınca o deney atölyelerine girince bakınca e, yani bizim Malatya'dakinde çok bir şey olmuyor maalesef.
İlklerdensin.
Şu an Malatya'da olduğumuz için söylüyorum özelinde.
Evet.
Buradaki koordinatörlükle alakalı belki de. Ee, ama diğer şehirlerdeki gençleri ve çocukları bir görsem ya dehşet ya. Yani otur seyret abi sadece.
Maşallah ya.
O çocukların o hayal gücünü, o kağıda bir şeyler çizmesini, o legolarla bir şeyler yapmasını, kartla bir şeyler yapmasını. Ya düşünsene ilkokul çocuğu yazılım biliyor ya şu an.
Maşallah. Abi evet bayağı ilginç yani şey. Benim de hocam yani bu sendeki bu içinin cız ettiğini de görerek, yani bunun sende bir sevda oluşunu da görerek son bir kere son soru olarak da şunu sormak istiyorum sana. Yani bu gençlere ne tavsiye edersin? Yani bu gençlerimize, büyüklerimize Teknofest ne diyor? Yani Teknofest bir sevda senin için ne ifade ediyor, ne anlama geliyor? Gençlerimiz için ne anlama gelmeli? Büyüklerimiz için yediden yetmişe Teknofest ne anlama gelmeli?
Abi bizim gençlerimiz üretmeyi asla bırakmasın. Bizim yaşadığımız coğrafya, geçmişimiz, tarihimiz, kültürümüz, bizim her şeyimiz aslında diğer toplumlardan ve insanlardan ne kadar üstün ve e, önde olmamız gerektiğini birçok kez vurgulamış. E, her yolu deneyin abi. Ya bir de şöyle bir durum var. Ben açıkçası e, şuna Şuna güveniyorum ve inanıyorum diyeyim daha doğrusu. Gencim abi. İstiyorum. Vermezlerse bir şey kaybetmiyorum abi. Ee, yani hiçbir şey kaybetmiyorum hatta.
Verenin bir yüzü, pardon isteyenin bir yüzü, <laughs> vermeyenin iki yüzü kara diyorsun.
<laughs> Vermeyenin iki yüzü kara derler.
Evet.
Ee, gençlerimiz istesin abi. Yani biz Türk genci olarak yapabileceğimiz her şeyin potansiyelimizin farkına varmalıyız. Ve o farka vararaktan harekete geçmeliyiz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Ee, son bir duyuru e, rica ediyorum.
Evet, duyurular, şeyler, TeknoFest hesapları takip edelim.
Evet, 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 evet.
Onları söyleyelim hocam.
Ee, sizin hesabı değil mi özellikle mi yoksa?
Yo, TeknoFest hesaplarını takip edelim diyor. Sen onların bilgisini
Ha, TeknoFest veyahut da Next Sosyal'i
hangilerini takip etmeliler yani gençler Teknofest'ten faydalanabilmek adına.
tabii. Ee, ha çok iyi, evet. T üç Vakfı'nın hesabını ve Teknofest'in hesabını takip etmeleri onlar için yeterli olacaktır. Yeni yerli ve milli olan Next Sosyal, sosyal medya mecrasında e, giriş yapıp üye olup takip etmeleri onları birçok e, imkandan ve faydalanmalarını sağlayacak bilgilendirme metinlerini içerecektir.
Evet. Hı hı.
Bu sene İstanbul'da, çünkü öncekiler geçti artık, Kıbrıs geçti, Mavi Vatan geçti. İstanbul Teknofest'te on yedi yirmi bir Eylül'de bekliyoruz. Ben de orada olacağım Allah nasip ederse.
İnşallah, inşallah.
E, elimizden geleni de yaparız yani orada. Yeter ki yoruma yazsınlar bir şeyler. Ben orada söz veriyorum, kapıdan karşılayıp alanın tamamını gezdirip geri kapıdan uğurlayacağım. Söz veriyorum.
Abi kapıdan karşılamazsa bize söyleyin, biz <laughs> onun hesabını soralım.
<laughs> Eyvallah, sıkıntı yok abi.
<laughs> Abi çok teşekkür ederim.
Miraç abin de dersi o yani. Ben okeyim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Allah razı olsun. Geldin programımıza konuk ol.
Rica ederim.
Konuk da değil abi. Şey yani biz de arkadaşlar böyle gerçekten herkes burada ev sahibi yani. Konuk değil.
Eyvallah, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben bazen şu ben de konuğum. Belki ben konuğumdur, o ev sahibidir yani. O yüzden ikimiz de ev sahibiyiz.
Ya zaten fark ettiyseniz dilim çözülüyor benim. Yani sizden biri karşıma geçince ben <laughs> konuştukça konuşasım geliyor.
Evet. <laughs>
Böyle çok e, absürt konuştuysam bu arada hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın yani iz, hem izleyeceğim siz açıkçası.
Estağfurullah. Yo, yo, çok güzel konuştu. Allah razı olsun. İşte teşekkür ediyoruz.
Uykusu getirdiysem birilerinin.
Yo yo çok iyiydi. Ben beğendim abi. Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli e, izleyenlerimiz, e, gönüldaşlarımız, başka bir Hasbel Keder bölümüne kadar kendinize iyi bakın. YouTube kanalımıza abone olun. Instagram'dan bizi takip edin İdeal Gençlik olarak. Şu like butonuna biraz bastırın. Bir videomuz inşallah böyle gözler önüne gelsin. Yorum atmayı unutmayın. Yorum atmıyorsunuz. Like'lar geliyor. Ben onu fark ediyorum ama izleyenler like atmıyor. Like atanlar yorum atmıyor. Yani bunları, <laughs> bunları biraz çoğaltalım hocam.
Kısır bir döngü ya.
<laughs> Aynen aynen böyle bir şey oldu.
<laughs>
Bir kısır döngü bir şey oluyor. Onları bir arttıralım inşallah arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, yepyeni başka bir Hasbel Keder bölümüne kadar görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.